Bakara 137'ye bakıyoruz. Misal demiş. Şuna bakalım. Çatlayı anlaşmazlık demiş, açılması demiş, zahmet demiş, yarılmak demiş. Evet. İşitendir, bilendir demiş. Tamam, bakalım ne demişler. Şimdi bu bir önceki ayetle alakalı mı değil mi şimdi? Eğer onlar da sizin inandığınız gibi inanırsa diyor. Yani burada şimdi nasıl inanılacağını söylüyor. 136'da nasıl inanılacağını söylüyor. Hepsine inanacağız. Fark gözetmeyeceğiz ve Allah'a teslim olacağız diyor. Eğer onlar da sizin inandığınız gibi inanırsa diyor. Yani Hristiyanlara, Yahudilere onlar da sizin inandığınız gibi inanırsa doğru yolu bulmuş olurlar diyor. Dönerlerse mutlak ayrılık içine düşmüş olurlar diyor. Onlara karşı Allah sana yeter diyor. Bu savaşla alakalandırılan bir ayet bu. O işitendir, bilendir diyor. Bakalım mealciler nasıl meal vermişler. Eğer onlar da sizin inandığınız gibi inanırlarsa diyor. Yani bütün peygamberleri ayırmadan inanırlarsa ve Allah'a teslim olurlarsa ve Muhammed'e indirilene de inanırlarsa diyor. Çünkü bir önceki ayette ne diyordu? Bize indirilene diyor. Yani Kur'an'ı kastederek bize indirilene diyor. Ama adamlar tabi buna inanmıyor. Sizin inandığınız gibi inanırlarsa doğru yolu bulmuş olurlar diyor. Tamam, dönerlerse mutlak ayrılık içine düşmüş olurlar diyor. Onlara karşı Allah sana yeter. Tabi burada onlara karşı Allah sana yeter derken onlarla savaşıldığı zaman Allah sana yeter manasında herhalde düşünmek gerekir. O iştendir, bilendir diyor. Bakalım ne demiş? Onlar da sizin inandığınız gibi inanırlarsa demiş, doğru yolu bulmuş olurlar demiş. İtibaren aldığı Medine civarındaki kitabının kendi yanlış inanışları Müslüman, neyse geçiyorum. Dönerlerse demiş. Şimdi burada dönerlerse neden dönerlerse? Yani evet. Yalnızca anlaşmazlık içine düşmüş olurlar diyor. Ayrılık içine, anlaşmazlık içine diyor. Şek. Evet. Ayrılık demiş, anlaşmazlık demiş, karşıt olmuş olurlar demiş. Onlara karşı Allah sana yeter demiş. Ne demiş? Benzer duyandır, bilendir demiş. Sizin onayladığınız gibi onaylasalar doğru yolu bulmuş olurlar diyor.
Evet, evet. Yüz çevirirlerse karşıt olmuş olurlar diyor. Yani yüz çevirmek manası vermiş tevelleve. Karşıt olmuş olurlar. Evet, neyse Allah sana yeter diyor. İşitendir, bilendir diyor. Tamam. Eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse kuşkusuz doğru yolu bulmuş olurlar diyor. Evet, doğru yol demiş. Tamam. Eğer yüz çevirirlerse derin bir ayrılık ve çıkmaza düşmüş olurlar diyor. Tamam. Allah sana yeter diyor. Her şeyi duyan, her şeyi bilendir diyor. Tamam. Onlar da sizin inandığınız gibi inansalar yola gelmiş olurlar diyor. Yüz çevirirlerse tam bir parçalanma içine girerler diyor. Parçalanma. Yani burada şimdi parçalanma derken Medine'deki insanları düşünelim. İşte muhacir, ensar, Yahudiler. Yani Medine'deki insanların parçalanmasından bahsetmiş herhalde. Peygamber çünkü onları bir araya getirmeye çalışıyordu doğal olarak. Yani tek bir iktidar altında Medine'deki bir araya getirmeye çalışıyordu insanları. Oradakilerin parçalanması manasında bunu herhalde düşünmüş. Böyle yapmazlarsa parçalanma olur demiş. Tamam, Allah sana yeter demiş. Dinleyen ve bilen odur demiş. Eğer sizin demiş inandığınız gibi inanırlarsa doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Dönerlerse ayrılığa sürüklenmiş olurlar demiş. Allah sana yeter demiş. Duyandır, bilendir demiş. Evet. Eğer onlar sizin inandığınız gibi inanırlarsa işte asıl o zaman doğru yola girmiş olurlar demiş. Yani evet. Yok bundan kaçınırlarsa o zaman ayrımcılık çıkarıp sapan onlar olmuş olur. Yani şimdi sapmak kelimesi kullanılmamış ama sonuç itibariyle öyle bir durum ortaya çıkıyor tabii ki. Onlara karşı diyor Allah tam zamanında ne demek? Tam zamanda ne demek? Onlara karşı Allah sana yetecektir. Tam zamanında. Neyse. Niyetlerinizin ayrı. Şimdi bu duyandır bilendire açıklama yapmış. Zira odur içinizden geçen dilekleri işiten demiş. Ya içinden geçen dileği işiten ne demek ya? Niyetlerinizi aynısıyla bilen demiş. Yani zannetmem. Çünkü burada işiten derken içindeki geçen dileklerden bahsetmiyor. Mesela Musa'yı da Firavun'a gönderiyor. Orada da işiten ben işitiyorum diyor. Neyi işitiyor? Musa ile Firavun'un konuştuğunu işitiyor. Dolayısıyla burada da peygamberle Yahudiler ya da Müslümanlarla Yahudiler kendi aralarında bir şeyler konuşuyorlar, bir mücadeleye giriyorlar. O mücadeleyi işitiyor manasında. Yoksa içinden geçmesi illa gerekmiyor ki. Dışarıda olan bir vaka bu.
Onlar da sizin inandığınız gibi inanırlarsa demiş, hiç kuşkusuz iyi ve güzeli bulmuş olurlar demiş. Sırt dönerlerse şikak içindedir, parçalanmış olurlar. Yani bu şikak niye kullanıyorsun bu kelimeyi, niye kullanıyorsun ki? Yani Türkçe'ye çevirirken şikakı kim nereden bilecek? Onlara karşı Allah yeter demiş. Güzel bilendir demiş. İşiten bilendir demiş. Tamam. Şayet onlar da sizin inandığınız gibi inanırlarsa kuşkusuz doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Yok, eğer yüz çevirirlerse demiş, elbette bir çelişki ve aykırılık içindedirler demiş. Çelişki manası vermiş bu da. Allah sana yeter, işiten bilendir demiş. Tamam. Bunu geçiyorum. Eğer demiş ötekiler de demiş sizin inandığınız gibi inanırlarsa şüphesiz doğru yolu bulmuş olurlar. Ötekiler diyerek genelleştirmiş burada. Yüz çevirirlerse de derin bir çıkmaza saplanmış olurlar demiş. Allah seni bundan korumaktadır demiş. Bak şimdi Allah ne demek şimdi bu? Derin bir çıkmaza saplanmış olurlar ama Allah seni bundan korumaktadır. Bundan dediğin nedir? Yani bundan korumak, yani sen de onlarla birlikte çıkmaza düşmekten mi koruyorsun? Ne demek ya? Bu neyi koruyor? Burada açıklama yapmış mı bu adam? Bakayım. Nerede bu? Yok, açıklama yok. Bir şey yok. Ya bu bundan korumaktan kasıt nedir yani? Onlar demiş iman ettiğiniz gibi iman ederlerse gerçekten doğru yol bulmuş olurlar. <coughs> Yüz çevirirlerse elbette derin bir ayrılığa düşmüş olurlar demiş. Tabi bu da derin bir ayrılığa düşmüş derken kendi içlerinde ayrılığa düşmüş mü olurlar yoksa Müslümanlarla bir ayrılığa düşmüş olurlar manasında mı? Herhalde Müslümanlarla ve peygamberle bir ayrılığa düşmüş olurlar manasını anlamak lazım. Yoksa yani gerçi Yahudiler kendi aralarında da bir ayrılık yaşıyorlar ama herhalde bu ayette kendi aralarındaki ayrılıktan bahsetmiyordur yani. Peygamberle olan ilişkiden bahsediyor burada. Ben öyle düşündüm. Allah onlara karşı seni koruyacaktır demiş. Bilendir, işitendir demiş. Tamam. Sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse muhakkak doğru yolu bulurlar. Yüz çevirirlerse şikak içindedirler demiş. Ya eskiden bu kelime kullanılıyor muydu acaba? Neyse, Allah onların haklarından Allah da onların sana onların haklarından geliverecektir demiş. Ya bu ne demek ya? Allah da sana onların haklarından geliverecektir. Bu ne demek?
Yani sen onların haklarından gelirken Allah sana yardım edecektir manasında söylemiş herhalde ama yani bu yanlışlık yapmış herhalde. Sizin inandığınız gibi inanırlarsa doğru yolu bulmuş olurlar diyor. Dönerlerse mutlaka anlaşmazlık içine düşerler. Allah sana yeter demiş, işitendir, bilendir demiş. İnandığınız inanırsa demiş, bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse ayrılık içindedirler demiş. Tanrı sana yeter demiş. Tamam. İman ettiğiniz gibi ederlerse doğru yolu bulmuşlardır. Yüz çevirirlerse ancak muhalefettedirler demiş. Hasan Basri Çantay'a bak, burada meseleyi tamamen Medine'deki iktidar mücadelesi olarak anlamış. Eğer senden yüz çevirirlerse size karşı demiş ancak muhalefettedirler demiş. Yani tabi ayette muhalif kelimesi kullanılmamış da bu manayı vermiş Hasan Basri Çantay. O surette de onlara karşı Allah sana yeter demiş. Yani bir çatışma çıktığı anda zaten çıktığı zaman Müslümanlar oradaki Yahudileri hallediyor zaten. Allah sana yeter diyor. Tamam, işitendir, bilendir diyor. Tamam. Sizin iman ettiğiniz gibi ederlerse demiş doğru yolu bulmuşlardır demiş. Yüz çevirirlerse çekişme içerisindedirler demiş. Allah sana yetecektir demiş. Tamam. Şimdi burada Yahudi Hristiyan diye niye yazıyorsun ki? Ayette böyle bir şey yazmıyor yani. En azından parantez içine al, bir şey yap. Sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse demiş, hidayete ererler demiş. Yüz çevirirlerse ayrılık içindedirler demiş. Allah sana yeter demiş. Tamam. Sizin iman ettiğiniz gibi doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse ayrılık ve düşmanlık içindedirler demiş. Burada düşmanlık içindedir ifadesini kullanmış. Bu takdirde Allah sana yeter demiş. Onların hakkından gelmek için, onların hakkından gelmek için Allah sana yeter demiş. Burada daha açıklayıcı bir ifade kullanmış. Eğer onlar da sizin iman ettiğiniz kapsamda iman ederlerse demiş, hakikate giden yolu bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse parçalanmış dar kafalı kalırlar demiş. Ne demek? Yüz çevirirlerse parçalanmış ve dar kafalı olarak kalırlar demiş. Allah sana yeterlidir demiş. Doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Karşıt olmuşlardır demiş. İman ettiğiniz gibi ederlerse doğru yolu bulurlar demiş. Yüz çevirirlerse ayrılık ve çıkmaza düşmüş olurlar demiş. Allah sana yeter demiş. Evet. Sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse demiş, mutlak doğru yolu bulurlar demiş. Fakat yüz çevirdiler mi ancak ayrılık içinde demiş. Onlara karşı koymak için sana Allah yeter demiş. Evet, tamam.
Şayet onlar demiş, parantez içinde Yahudi ve Hristiyanlar demiş de. Şimdi burada Hristiyanlar pek, yani Medine'de Hristiyanlar var mıydı yok muydu şüpheli yani. Burada daha çok Yahudilerle alakalı bir mesele var. Tam olarak Hristiyanlar burada 135'te diyor muydu Yahudi ve Hristiyan? Evet, Yahudi ve Hristiyan diyor. 135'te Yahudi ve Hristiyan diyor ama yani bu ayetlerin ne zaman geldiğine bakmak lazım ama yani bu ayet bir önceki ayetle çok farklı zamanlarda gelmiş olabilir. Yani 135 ta Hristiyanlar geldikten sonra Necran'dan Hicret 7. yılından 6-7'den sonra olur. Bu ayete baktığım zaman da bunun daha 2. 3. yılda olduğunu zannediyorum. Dolayısıyla arada bayağı bir fark var ama bunları peş peşe yazmışlar. Demek ki mana olarak peş peşe olduğu için yazmışlar. Evet. Sizin inandığınız gibi inanırlarsa demiş, kuşkusuz doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse elbet aykırılık içindedir demiş. Allah sana yeter demiş. Tamam. Bu da Yahudi Hristiyan diye yazmış. Yani önceki 135. ayete göre bakarak yazmışlar. Yahudi ve Hristiyan demiş. Şüphesiz demiş doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse saplanmış olurlar demiş. Tamam. Allah sana yeter demiş. Tamam. Ehli kitap ve diğerleri de demiş. Diğerleri kim? Ehli kitap kim? Sizin iman ettiğiniz esasların tamamına hakkıyla iman ederlerse demiş, doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse demiş, güç ve iktidarını kullanarak halkı yönlendirirlerse onlar gerçekten hakka muhalefet ve düşmanlık içindedir demiş. Bu da meseleyi başka yerden almış. Onların şerrine karşı Allah sana yeter demiş. Sizin iman ederlerse doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse anlaşmazlık içinde kalırlar demiş. Tamam, Allah sana yeter. Sizin inandığınız gibi inanırlarsa demiş, doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Aykırılık içinde demiş. Allah yeter demiş. İşitendir bilendir demiş. Tamam. Evet, imanınız gibi iman ederlerse demiş. Muhakkak hidayet bulmuşlardır demiş. Eğer yüz çevirirlerse ayrılık düşmanlık üzeredirler demiş. Onların düşmanlığından endişe etme, Allah sana kafidir demiş. Ya şimdi bunu parantez içinde yazdıysan bunu da parantez içinde yazacaksın. Çünkü ayette böyle bir şey yok. Allah sana kafidir diyor.
İnandığınız gibi inanırlarsa doğru yol bulmuş olurlar diyor. Sırt çevirirlerse diyor onlar bölücülük ve düşmanlık içindedirler diyor. Evet, burada bölücülük kelimesi de kullanılabilir yani. Evet. Allah seni onlardan koruyacaktır diyor. Şimdi burada koruyacaktır demiyor da Allah sana onlara karşı seni galip getirecektir manasında çıkartabiliriz yani. Sadece korumak şeklinde değil, onlara karşı seni yeterli kılacaktır manasında anlamak herhalde daha mantıklı olur. İnandığınız gibi inanırlarsa demiş doğru yolu bulmuşlardır. Dönerlerse ayrılık içinde olmuşlardır demiş. Sizin gibi onlar da inansalardı demiş doğru yolu bulmuş olacaklardı demiş. Dönerlerse ayrılığa düşerler demiş. Sizin iman ettiğiniz gibi demiş. Evet, bir önceki ayetle alakalandırmış. İman ederlerse o zaman doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse demiş ayrılık içindedirler demiş. Tamam. Eğer sizin dininizi kabul ederlerse demiş, tariki sizin dininizi demiş bu. Şimdi din kelimesi kullanılmıyor burada. İnhiraf iderlerse demiş, beyninizdeki nifak hasıl olur demiş. Yani beyinle ne alaka? Yani tamam, geçiyorum bunu, geçiyorum. İnanmış olsalar doğru yolu bulmuşlar demiş, şüphesiz çıkmazdadırlar demiş, tamam. Sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse demiş, gerçekten doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Elbette derin bir ayrılığa düşerler demiş. Tamam. Sizin iman ettiğiniz gibi demiş, inandığınız gibi inanırlarsa demiş, doğru yolu bulurlar demiş. Yüz çevirirlerse bilirsiniz ki ayrılık içindedirler demiş. Tamam. İnandığınız gibi inanırsa demiş, mutlaka anlaşmazlık içine düşer demiş. Dönerlerse anlaşmazlık içine düşer. Tamam. Karşıt olmuş olurlar demiş. Doğru yola girmiş, hidayet bulmuş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse didişmenin içindedirler demiş. Onlar sadece ve sadece didişmenin içindedirler. Kime karşı didişme? Muhakkak doğru yollar demiş. Yüz çevirirlerse şikak içindedirler demiş. Şikak kelimesini direkt kullanmış. İman ettiğiniz gibi demiş, iman ederlerse doğru yolu bulurlar demiş. Yüz çevirirlerse düşmanlık içindedirler. Evet, yüz çevirirlerse size karşı düşmanlık <coughs> içindedirler demiş. İyi, doğru yolu bulurlar demiş. Yüz çevirirlerse ayrılık çıkmaza düşmüş olurlar demiş. Tamam. Doğru yolu bulurlar demiş. Yüz çevirirlerse demiş muhalefettendirler demiş. Evet.
Doğruyu gerçekten hidayete ermiş olurlar demiş. Yüz çevirirlerse demiş, size karşı bir düşmanlık ve muhalefet içindedirler demiş. Tamam. Geçiyorum tamam. Şüphesiz doğru yol bulmuş olurlar demiş. Derin çıkmazı saplanmış olurlar demiş. Allah'a karşı sana yeter demiş. Bu takdirde de zatım olan Allah onlara karşı sana yeter. Yani zatım matım ne karıştırmış? Evet tamam yeter demiş tamam. Olurlar demiş. Çevirirlerse aylık içindedirler demiş. Doğru yolu tutmuş olurlar. Yüz çevirirlerse sizden ayrılmış olurlar demiş. Evet artık sizden ayrılmış olurlar. Çünkü Peygamber Medine'ye gittiği zaman onlarla bir bütünleşiklik kurmak istiyordu. Kabul etmezlerse ayrılmış olurlar diyor. Ondan sonra zaten iş halledildi yani. Mutlak hidayeti bulurlar demiş. Ayrı düşmüş olurlar demiş. Evet. Doğru yolu bulmuş olurlar. Yüz çevirirlerse ayrılık içinde kalırlar demiş. Hidayeti bulun şüphesiz ayrılar düşmeye düşmüş yüz çevirirlerse demiş. Tamam. Sağ doğru fakat yüz derin mi çıkmasa saplanırlar falan falan. Tamam. Yüz çevirirlerse demiş içindedirler demiş. Tamam. Ama burun kıvırırlarsa o zaman sıkıntıya düşerler demiş. Mehmet Çakır bayağı bir mecaz yapmış. Burun kıvırırlarsa demiş sıkıntıya düşerler demiş. Dönerlerse mutlaka anlaşmazlık içine düşmüş olurlar demiş. Tamam. Dönerlerse demiş anlaşmazlık içine düşmüş olurlar demiş. Evet. Tamam. Yahudi ve Hristiyanların ancak Allah'a, Hz. Muhammed'e ve Kur'an'a inanarak doğru yolu bulacaklarını açık bir şekilde ifade edilmiştir demiş. Buradan da dinler arası diyaloğun ancak hepsinin Müslüman olmasıyla gerçekleşebileceği hükmü çıkmaktadır demiş. İnandığınız gibi inanırlarsa doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Bundan korunmaktadır demiş. Eğer Yahudi ve Hristiyanlar sizin iman etselerdi demiş, doğru yolu bulmuş olurlar demiş, aylık içindedirler demiş. Tamam. İnandığınız gibi demiş, inanırlarsa doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Bundan kaçınırlarsa o zaman ayrımcılık çıkarıp sapan onlar olmuştur demiş.
Evet. Doğru yolu bulmuş olurlar. Yüz çevirdikleri takdirde muhalefet edip dururlar demiş. Olurlar demiş. Mutlak ayrılık içine düşmüş olurlar demiş. Şüphe yok ki münaza ve mücadele içinde kalmış olurlar demiş. Yani çok büyük bir münaza olmuyor zaten. Bu ayetlerden kısa bir süre sonra Medine'de zaten Yahudi kalmıyor yani. Doğru yolu bulmuş olurlar demiş. Ayrılık düşmanlık içindedirler demiş. Dönerlerse mutlaka anlaşmazlık içine düşerler demiş. Tabi burada Necran Hristiyanları da peygamberin hayatının sonlarına doğru isyan falan etmişlerdi. Onunla alakalı da olabilir mi diye aklıma geliyor şu anda. Yani peygamberin hayat yani hicretin 10. yılında diyelim. Bir taraftan Hayber Yahudileri, bir taraftan da Necran Hristiyanları isyan etmiş gibi olabilirler. Acaba o zaman mı geldi ayet diye düşünüyorum. O da olabilir yani. Evet. O zaman da yani Risaletin sonlarında da gelmiş olabilir bu ayet. Nerede kaldık? Tamam, yüz çevirirlerse ayrılık ve düşmanlık içindedirler demiş. İnandığımız gibi bulmuş olurlar demiş. Düşmanlık içinde düşerler demiş. Tamam. Eğer onlar demiş sizin iman ettiğiniz gibi ederlerse demiş, hidayete ererler demiş. Yüz çevirirlerse demiş, şekavettedirler demiş. Yola gelmiş olurlar demiş, parçalanma içine girerler demiş. İman ettiğiniz gibi iman ederlerse şüphesiz hidayet ererler demiş. Ayrılık içindedirler demiş. Ayrılığa düşmüş olurlar demiş. İyi ve güzeli bulmuş olurlar. Burada şimdi hidayete iyi ve güzeli tehteduya iyilik ve güzellik manası vermiş bu arkadaş. Burada da o manayı mı vermiş? Kimdi o? Yaşar Nuri. Yok bu ne demiş? Ha, iyiliği ve güzelliği bulmuş olurlar demiş. İyi ve güzeli bulmuş olurlar demiş. Burada iyi ve güzel kelimelerini kullanması bir tek bunu yapmış. Geri kalan herkes doğru yol manası vermiş zaten. İyi ve güzeli bir tek bu kullanmış. Evet, genelde bir önceki ayetle alakalandırıp benzer manalar verilmiş.